Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bed Wars oynuyoruz. Bed Wars, Betül neredesiniz?
Başlıyor.
Farklı takımda mıyız biz?
Hayır.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Baba amcam arıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi yatağımızı koruyacağız. Aha, geçtik ya şimdi ya.
Başlıyor.
Ha, ha, ha. Bu yatağı koruyacağız. Betül. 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 Blok nereden alacağız?
Orada satıcı var.
He.
O etraflarda değil.
Allah, hemen gitmem lazım.
Ha, şurada. Biri geliyor, biri sarıdan biri geliyor.
Zeynep. Tamam bir dakika. Kaç elmasım var?
Sarı bizim takım.
Ha.
Tura sen misin bu?
Ne yapacağım ben?
Tura sen mi ilerliyorsun?
Yo ben ilerlemiyorum. Ben daha blok bulamadım. Hadi ilerle dostum.
Ben yatağın oradayım.
Ya ben blok bulamadım daha, blok. Hadi be kardeşim çabuk.
Betül arkamda nerede?
Girdim ben de.
Şimdi işiniz bitti. Ha.
Yatağı korusana da.
Evet, şimdi onların yatağını çalacağım.
Ben elmas alıyorum.
Ha.
Ben elmas alıyorum.
Zeynep çık birazcık bana da bırak Zeynep.
Oh, oh, ah, insan geldi. Tırman tırman lan. Ya bunların yatağı nerede?
Tuğra sen diğerlerinin yataklarını kırmaya mı gittin?
Ben bir sürü aldım. Ben bir sürü sarı blok aldım.
Gittim de yatağı bulamıyorum.
Yatağı kaplayacağım.
Al şunları al. Oh. Ya ben yatak bulamadım.
Zeynep parayı alma, onlar bana lazım.
Oo, bunların yatağı yok arkadaşlar.
Zırhı en son saklayacağım.
Lan oh. Yeah. Betül.
Blok alayım.
Betül.
Efendim.
Bunların yatağı yok. Karşı takımdayım, yataklığını bulamadım.
Sen aramaya devam et.
Ben de 198 tane şey var blok.
Aa, kim bana vurdu lan? Onu öldürürüm.
Zeynep altına alma.
Gel lan buraya, işim bitti. Gel lan buraya. Melek oldu arkadaşlar. Al hakkını.
Ben de 7 tane altın var.
Lan ok attı.
Vereyim mi sana?
Aa, senin ben var ya. Aa, yardım edin.
Verilmiyor mu? Abim de oynarken
Hayır, hayır, kaçın.
Zeynep zaten giymişler
Yiyeyim, nem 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 nem. Tamam, yedim.
Bekle geliyorum. Kimse var.
Selamun aleyküm. Merhaba eşya mağazası.
Zırhlar kaç TL?
Neyler?
12 al buna. Tamam, Allah razı olsun.
Zırhlar bilmem.
Ne oluyor lan? Kim bana vuruyor? Ben senin var ya, gel lan buraya. Ha, gel lan buraya. Ben senin var ya.
Bana kadar.
Bir daha demir külçesi. Betül neredesiniz? Betül.
Kötü giymiş miyim?
Biz kaledeyiz kendi yerimizde.
Girmiş miyiz?
Ya başkalarının kalesi. Aa! Betül.
Kılıcını ya.
Başkalarının kalesine gidelim.
Nasıl yapılıyor?
Betül! Başkalarının kalesine gitmemiz lazım.
Sen git, biz yatağı koymalıyız.
Tamam. Ya kardeşim ya tüm eşyalar gitti.
Zırhın olmuş mu?
Hı hı.
Tamam siz kaleyi koruyun Leo.
Kılıç nasıl şey yapılıyor?
Lan. Ha gel lan buraya.
Binayı yapacağım o.
Senin ben var ya eşek. Eşek pisliği.
Aynı dükkanda nasıl olacak?
Kim bana vurdu? Al bunları al. Oh.
Aynı dükkanda nasıl yapacağız?
Lan bu ne? Bu ne?
Ya blok
Fırla. Aa, bu ne lan?
Zırh mı istedin sen?
Lan bu neydi lan?
Kılıcı güçlendirebiliyor musun?
Yatak. Aa, kim bana vurdu onu öldürürüm he. Niye yatar? Aha öldü. Lan yanlış. Oh, bismillah. Ha, bu kardeşimiz öldü.
Sen altın. Altın kılıcı sana atayım mı?
Ye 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 ye. Nem nem nem. Tamam yedim.
Benim mi?
Evet başkalarının yatağını bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Atamıyorum. İki tane altın kılıcım var bu.
Bunun yatağını bulamadım. Diğer tarafa gidiyorum.
Ok alsam bari.
Burası bizim kalemiz.
Betül ben de almak istiyorum.
Burası bizim kalemiz.
Ben de şey alacağım ama.
Kalemiz.
Al. Gümüş.
Tamam al.
Aa! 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 Gel!
Bu ne? Bana bir şey geldi.
Lan yatağım yok edildi.
Zeynep ölürsek bir daha doğamayacağız.
Gelin buraya.
Düşman vardı ki.
Gel buraya kötü düşman.
Niye kırmış?
Sizi öldüreceğim. Gel lan. Hua, hua, ha. Demek.
Yatağımı kırdı.
Evet.
Gel buraya. Gel buraya. Hua, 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 hua,
Burayı mı duvarları?
hua. Gel buraya. Ey ben yiyorum. Nam nam ye ye ye. Aa, aa.
Ya yatağımız kırıldı.
Nasıl ya?
Ölürsek bir daha doğamayız artık.
O zaman kaybettik.
Hayır, ölürsek doğamayız.
Ey ben gidiyorum, yardım edin. Ben gidiyorum.
Biz hiçbir şey.
Game over. Hayır.
Yatağımız yok. Ben kılıcımla
Ben melek oldum arkadaşlar.
Ay Fatiha. İşimiz gücümüz yok mu?
Ve istediğim gibi melek oldum. Evet arkadaşlar şimdi
Zeynep şimdi ne yapacağız biliyor musun? Gir içeri. Dışarıyı kaplayacağız.
Nasıl?
Betül.
Nasıl yani?
Evet arkadaşlar şu.
Blok var. Ben eskiden
Bize senin ismin neydi?
O ismini bilmiyorum.
Nasıl ya? Neyse.
Ben ekranımı çeviremiyorum.
Evet arkadaşlar.
Zeynep şimdi devam edelim.
Kapatıyorum.
Zeynep dur, kapatma dur.
Lan uç uç.
Ha, düzgün kapat sana.
Oh.
Buraları. Dur dur, kapatma sanırım.
Evet kardeşler.
Ay Zeynep. Neyse. Şimdi burada kalacağız <laughs> Zeynep'ciğim. Ben bazen böyle yapıyordum.
Olivia ne yapıyorsun?
Takım arkadaşlarım ölüyordu. <laughs> Şöyle Zeynep gelmeden kapayım altınlarını.
Tamam.
Şimdi Zeynep güçlü bir zırh al. Çünkü her an baskın yiyebiliriz.
Güçsüz.
Of, şunları almak istiyorum. Alamıyorum ama meleğim.
Oh altın.
Ben bir şu kılıcı alayım mı?
Buz ayakkabıları ne be?
Betül şu kılıcı bir alayım mı ben?
Zeynep o bende var.
Alayım mı?
Altın istersen de.
Tamam altın alayım ama 7 tane yok 7 altının.
Tamam bekle, biriktir o zaman.
Evet arkadaşlar, şu an resmimi açtım.
Şu an Betül
Kırarsa aç Zeynep, kırarsa aç. Kapat hemen, tamam mı? Yani.
kılıçlarımız var, öldürebiliriz.
Olsun.
Şurada! Şurada!
Zeynep nerede?
Şuna gidiyorum.
Zeynep kapat orayı, sen kapat orayı.
Hayır girdiler.
Zeynep. Vur vur vur. Aha öldürdüm. Hihi.
Yaşasın.
Olamaz Zeynep buradan geliyor geliyor geliyor. Kapattım. İyi misin? İyi misin?
İyiyim şu an. Canım 20.
Teklerdik.
Yok canım full. Arkalardan kırabiliyorlar mı?
Hayır.
Betül sen oraları kapat, ben bunu.
Aha öldürdüm Zeynep.
Yatağımız yok. <laughs> Hala devam ediyoruz.
Zeynep kırmızılar hala hayatta. Onların yatağına.
Sadece kırmızı kaldı.
Onların yatağına.
Evet arkadaşlar, bugünün sonuna geldik.
Bence yataklarını kıralım.
Görüşürüz.